Mami yorulursun, yapma kardeşim.
Yani.
Ergen ergen yine şakalar.
Bak bir Erangel oynadık. Bütün ayarlarım oynadı benim, yemin ediyorum.
<laughs> 2 saattir.
Bana bir daha göstermeyin aga.
Kanka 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 o.
Ben seni saklamamı istemiyorum. Teşekkür ederim.
Şşş. Hey. Bir şey söyle,
Yok gelen yok.
Gelen bir kişi var arka tepede, başka da yok.
ciddi oynayın tamam. Susun bir ciddi oynayın.
Susarsam nasıl ciddi oynayabilirim ya?
Kanka bir daha tekrar etmeyeceğim. Susar mısın?
Isırırım seni.
Tamam. Hadi ciddiyet.
Bak tamam dedim. Çekilin, bir işimiz var bizim içeride.
Yanıma adam indi.
Dikkat ol.
Silahım yok.
Dikkatli ol.
Şuraya.
Watch out!
Oha, silah buldu, size rushlıyor.
Watch out!
Yok hadi canım.
Bize mi
Adı bot.
<laughs> Kod.
Oğlum bot lan o.
<laughs> Kod adı bot.
Oy scope buldum lan.
Discord.
Ananı avradı. Tutuyor lan bu.
Tamam geldim.
Oğlum bu bot var ya.
Yemin ediyorum senden güzel sprey atıyor. Nerede lan o?
Botların şeyi ha bu. Kralları.
Bak eğildi bir de bana çıkacak ha.
Ulan bot.
İnşallah bot görünümlü adam değildir.
Hadi Discord'a baksana bir kanka.
Bakayım. Gel gel limile gel.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel yanıma domdom kurşuni.
Benim bir şeye ihtiyacım var. Ne bunun adı?
Ali duydun mu? M4 var, niye söylemiyorsun? Amigo.
Şimdi geldim kardeşim. Şimdi geldim. Daha dur, kapıdan yeni girdim.
Duydum.
Okay.
Duydum. Vereyim mi M4? M4 vereyim diyorum ya.
Ayak sesi. Bot.
Bende FAMAS var.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel yanıma domdom kurşuni. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Yelek 2 alırım.
Ne alırsın?
Yelek 2.
Kanka benim botun çıktığı çatıda vardı ha. 3 scope bir şey 3 mü veririm lan ben? 3 veririm harbi.
Şu tepedeki yere bakacağım. Bizim tahtalara.
Bu.
Kendi kendine soruyor çoban.
Orada varsa ben alırım.
Kanka ben hala iki yelek arıyorum.
Ha?
İki yelek arıyorum. Ha buldum. Hadi çıkabiliriz, ben hazırım.
Ben de aynısını arıyorum.
4x lazım sadece.
Hani bende M4 yok ha. 4 veririm.
M4 burada var, gel.
I got supplies.
Pardon, işaretledim.
Uzi sıktı biri.
Şarjörle tutamak da attım ben yanlışlıkla oldu.
Bot mu değil mi bilmiyorum. O zaman botmuş. Gaz 4x at.
Ben de abi.
Ayak sesi.
Uzatma istiyor mu?
Hayır.
Bot var burada.
Al attım onu da.
Cihan.
Tamam geliyorum kanka.
4'ü işaretle bakayım yavrum. Ta anasını sandım.
Bom bom çıkı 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 bom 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 çıkı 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 bom bam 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 bam. Bom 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 bom.
Kovalama lan beni.
Hı? Bir mezarcı kalp spam alayım arkadaşlar.
Araba mı durdu sağımızda? Sessiz.
Döndüm.
Sağda araba durur gibi oldu.
Ben duymadım.
Watch out!
Dikkatli olun. Uaz.
Ya bot gözünü seveyim sal beni ya.
Ben sağa duymadığım için gitmedim kanka.
Sağ ol. Hah yelek getirmiş bana. Eyvallah kardeşim.
Hazır mısınız kanka? Gelin toplan.
M4'e gidiyorum kanka.
Ben hazır bekliyorum.
Toplan team.
3 lazım mıydı lan kime?
Bana değil ara. Sağdaki evlere bakarak mı gidelim yine, ne yapalım?
Aynen kanka olur, geldim. Sola göstermiyorum hiç.
Attım o zaman.
Ay, ayaklarım ağrıdı bir top top top.
Toplansanız abi beyler.
Şu an toplandım. Toplan kaptan. Alo. Discord'da bir şey yazdım, gördün müydü?
Kapta.
Bayıldım.
Bak dedim ben size.
Okey.
Baygın.
Tamam bekle.
Oynarsın kanka, acele etme.
Arkaya arkaya sürünüyor. Gazi dikkat et.
Kaptan aldım. Ali bir düşük orada var.
Tamam.
Eline sağlık.
Ta bizim şehre girmişler birader bu arada. Nasıl oluyor bu?
Acaba arabayla oraya mı geldiler bilemem.
Duydum ben ya.
Kanka bir anda arkamdan çıktı arkamdan.
Sessiz bir saniye.
Aynen yani onlardı galiba.
Al.
Tamam adamlar 3 kişi dikkat edin.
Kaçarsın.
Helalsiniz. Sağınızdaydı dikkat edin. Önünüzde olabilir.
Sağdan oynadım ben.
Nerede Uaz duydum dedim ben size.
Kanka haklıymışsın.
Bir tane eksik değil mi?
Nerede bayılttınız adamı?
Gazi nerede bayıldın?
Info.
Ben bir yerde bayıltmadım.
Oğlum bir adam bayıltmadınız mı daha demin?
Kim? Bayılttınız.
Öldürdüm bir tane.
Bak burada.
Amigo senin bayıldığın nerede?
Ben aldım kili.
Okey. O zaman bunlardan bir kişi kaçtı büyük ihtimalle bir
Kaç kilo var şu an?
Ben
kişi ya da bilmiyorum kanka. Gel alana yürü ya, boş ver. Campliyordur. Ay.
Topuklamıştır ya.
Ulan mal.
Ulan adam bir an arkamdan.
Oğlum bunlar nereden geldi ya?
Ne bileyim oğlum ben.
ben de anlamadım.
Bilmiyorum ki işte bir an arkada atında hiç sesini de alamadım.
Alan dışına rushlamak nereden çıkmış anasını satayım.
Alanın dışı bir de yani. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Devam.
Bir mezarcı kalp spam alayım arkadaşlar.
Sol tarafınıza dikkat edin. Solunuza doğru kaçmıştır onlar.
Buluruz ya. Yılanlama yapıyordur şuralarda bir yerlerde. Birini indirir, ikisi, geri kalan 3 kişi vurur işte.
Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Önümde alan önünde bir adam gördüm şurada galiba.
Marked a location.
Şunun arkasında dikkat edin.
Dikkatli ol.
Aynen kaçıyor. Yo, botmuş bot.
Bekle geldim.
Bot mu? Bu, aynen bot. Yattı oraya.
Okay.
Arkadaşlar farklı yayıncılardan bahsetmeyin. Boş yere ban yemeyin ki.
Bana doğru geliyor.
Ne tarafta?
Bu önümde kanka.
Önümde.
Watch out!
Burada.
Burada.
Marked a
Şurada.
Okey.
location.
Burada bir boost alacağım onu. Boost'a ihtiyacım var. Devam.
Watch out!
Gel şuradan.
Eline sağlık kanka. Arada kalmayalım kanka, hızlı çıkalım sağa sağa.
Oynuyorum alana doğru. Aynen dikkatli oynayın.
O bir yerlere topuklamıştı.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Kanka ben bayağı açıldım.
Gördüm moruk. Gelin bana doğru, ben girdim alana.
Seni tutamıyoruz biz gene.
Parmaklarım bayağı ısınmış ama dün bayağı oyun oynadık ya.
Ben
Ağrımıştı o zaman.
Aynen.
size geleyim moruk. Tamam ben size geliyorum.
Benim sol.
Murat hızlı modon yapıştırıyor herkese ban ban ban.
Sen istediğin gibi değil mi?
Saat
Banla geç abicim. Başka yayıncılardan, başka isimlerden reklam yapıyorlar dolaylı yoldan.
Aynen o şu an o şekilde.
Banla gitsin abi, çoluk çocuğun veletlerle
buraların kapısı açık.
Marked a location.
uğraşılmaz. Ay.
Ben size yürürken yakalanmam inşallah ya. Kanka bak buraların kapısı açık.
Marked a location.
Sağınıza dikkat edin. Ha, hepsi açık. Size doğru oynamış olabilir buradaki çocuklar.
Okey.
Ya da beni yakalarlar zaten size gelirken. İki seçenek var. Başka da bir şey yok.
Ay.
Ben açıldım bayağı kanka. Mid Station'dır. Mid Station.
Oralarda çok arada kalıyoruz.
Amigo doğrusu ne onun?
Dikkat edin. Ha?
Doğrusu ne şu yerin?
Michstein.
İyi.
Midstein.
Aynen Almanca.
Midstein'a doğru gidelim arkadaşlar. Yallah.
Zaten bu Almanya'nın bir köyünden esinlenerek mi yapılmıştı? Neydi, öyle bir şey duymuştum.
Kaçırmazsın öyle şeyleri.
Bilmiyorum da
Asla. Sen.
kelime kökeni Almanca'ya benziyor.
Evet, ciddiyim bu arada. Almanya'nın bir köyünden esinlenerek yapılmış diye biliyorum.
Biliyorum kanka sen açık.
Bu arada aga, 16 kişi var. Seyfin alanın bir tarafından bir tarafını tavaf ettik.
Harbi.
Haberiniz olsun. İlla ki birilerinin denk gelmesi lazım.
Drop'a doğru gidelim lan.
Watch out!
Aa solda araba.
Nerede?
Döndüm.
Bana doğru geliyor.
Var mı işaret?
Lay bana da arkaladılar. Beni arkalıyor.
Yakın mı?
Gitme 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 gitme. Aynen aynen.
Sağda da ses var.
Bekle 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 bekle. Gelecek onlar. Beni bilmiyor diye biliyor. Bekleyin.
Lan. Kanka
Gazi.
Nerede?
çabuk tutman lazım.
Göremedim onu, göremedim onu.
Çabuk tutman lazım.
Tutun lan Gazi.
Kaptan.
Amigo.
Kaptan.
Gazi'yi tutun lan.
Tamam döndüm sana.
Adam bir değişik vuruyor. Dikkat edin, adam bir değişik vuruyor.
Tamam tamam. Sağ tarafımız da gelebilir, basabilir.
Kaptan gel.
Dikkatli olun.
Bir şey yok gel gel.
Ben göstermiyordum, düştüm.
Watch out!
Şu taraf gelebilir, hazırlıklı olun.
Alandayız. Sıkıntı yok. Çocuk alanda değil.
Ya Allah lobi ya.
Helalsin kanka.
Helal lan.
O çocuk temiz değil kanka bu arada.
Bana bana. Aynen aynen. Ben göstermeden düştüm.
O çocuk temiz değil.
Kafayı çıkardım, direkt düştüm.
Kanka işaretime
Net.
Vur oraya.
dikkat edin. Orada bir takım savaşıyordu.
Nerede lan?
Mezarcı spam yazdılar ya, mezarcı spam yapsınlar.
Sağ tarafa, en sağ.
Duydum.
Şurada silah çıktı.
Marked a
Böyle şeylerde.
Duydunuz.
location.
Aynen silah sesi var orada.
Ben bir cam basıyorum. Alan dışı orası.
Gördüm şurada koşuyor.
Watch out!
Vur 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 vur.
Vur vur vur. Bende yok açı.
Gözükmüyor kanka, açı yok hiçbirinin.
Açıyı bulan vursun.
Geçiyor sağa sağa koşuyor.
Let's go.
Canı bir alana düşebilir.
<clears throat> Buydu herhalde.
Bende hala açı yok. Görüş yok. Şey yok, adamı göremedim.
Abi alan oynayın. Hep böyle yapıyoruz. Bırak gel alan oyna, onlar çıkıp gelecek zaten buraya gel.
Yakaladım birini. Şurada.
Çok iyi.
Watch out!
Oha.
Tam arkasına geçerken düştüm.
Nerede lan?
Gazi bana geri oyna.
Oynadım kanka. Lan.
Temiz.
Eline sağlık kanka.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Ray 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 to rom. Ray ray ri to rom.
Ay.
Ray ray ti to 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 ray to ri ti ti ri tom.
Son 5 adam.
Ver. Bas gaza, bas gaza. O çocuk kesinlikle soldaki hileydi biliyor musun? Net söylüyorum bak.
P90'lı değil mi? Bana da öyle
Kanka o P90'lı var ya bak, size öyle bir vuruyor ki full body body değil mi?
P90'lı var orada.
Ben düştüğümde anladım zaten o çocuk temiz olmadı dedim direkt.
Şu balık bullet mi? Balık bullet mi? Öyle bir hile var. TikTok'ta falan karşıma çık.
Balık bulet mi?
Ne?
Aynen.
Yok, levrek bulet.
Baya öyle bir şey oğlum, balık.
<laughs> Megiç balık, megiç balık.
Hamsi bullet.
Lan Megiç balık mı?
Megiç balık. <laughs>
Megiç balık.
Levrek balık.
Megiç balık mı?
Aynen aynen.
Tamam, Megiç balık diye bir şey var. O hile de o hile o. Bir mezarcı kalp spam alalım arkadaşlar.
Gel gel Mile gel. Gel gel Mile gel.
Ray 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 ray.
Kanka dikkat edin. Hala 5 adam var bu arada. Göremedim ben bir şey.
Ama var ya kafaya bir koydum köt.
Helal.
Ke.
<laughs>
Az ben yakalanacağım gibi.
Vallahi kanka ben hep boş arazide koşuyorum. Yakalanırsam ilk ben yakalanırım ya.
Genelde de sen yakalanıyorsun zaten.
Genelde öyle ya. Çok ama ben çok çok hareket ediyorum kanka.
Çok hareket ediyor.
Hani biri sıksın da hemen döneyim derdindeyim ya.
Adamlar burada bir yerde. Dikkat edin bakalım. Vallahi her yere baktık. Bir şu tepe kal. Bana biri yok, hava attı galiba biri ya.
Bir yerden atıyor VSS falan.
Ya
Şurada hareket gördüm.
Marked a location.
Nereye işaretledi lan?
Nereye işaretledi lan?
İşaretimin solunda. Solunda.
Oğlum Mami var ya, onu görmeseydin sıçıyordum abi ben. Eline gözüne sağlık.
nasıl sıçıyordun? Vallahi helal olsun, eline sağlık.
Legolas farkına.
Eyvallah.
Vallahi helal olsun Mami. Tam görülmeyecek adamı vurdun.
Çok kötü açıktaydım.
Dalim.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Dondu. Yok tek olsun benim hayatımı kurtardı.
Benim <laughs> boynum şu an leylek gibi. Sanki vücudumdan ayrı o kadar çok ağrıyor ki.
Kanka bu 4 kişi
Heh.
Camplediler.
ghost olup zıplayarak gelebilir. Nerede oğlum bunlar? Haritanın her yerini gezdi.
Kanka bilmiyorum ya. Hep böyle yapıyorlar. Ha birbirini öldür lan burada
Hı hı.
Watch out!
manyaklar.
Şurada. Abi dikkat et.
Birini vurdu.
Can teksin.
Çok iyi döndü lan çocuk bana.
Sağa geçiyor.
Bana hızlı oynayın.
Şurada
İkinci düşürme
Watch out!
da var, dikkat et.
yok.
Açım yok, açım yok. Açım yok.
Ben Cihan'a koşar direkt.
Koş koş rahat oyna ya.
Neredeler kanka? Benim infom yok
Watch out!
Şurada da var.
Şurada, şurada.
bu arada. Son 3 dayı. Dikkatli olun.
First yok ki bende.
Soldan gidiyor. Yok mu first aid atarım. Bıraktım ki.
Ay keşke.
Solumuzdan yakaladı.
Solunda bir tane daha var ama.
Geliyorum.
Mami dikkat et.
Çok rahat alırsınız ya, güveniyorum size.
Rastgele atıyorum.
Rushladı bize.
Mami rushladı.
Ses, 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 ses.
Eline sağlık kanka.
Adamı duyamıyorum abi.
Can basmam lazım.
Tam bas evin içinde.
Kaptan benle oyna.
Bekle, bekle. Bekle, bomba atacağım.
Alan dışıyız kanka, seri al.
Bastı kaptan.
Seri al, seri al, ölüyorum. Seri al lan, alan dışıyız.
Sol geldi, sağ geldi. En sağdan açıldı.
Kardeş ne bomba yedim ya.
Ah.
Molotov.
Hayattaki şansıma tüküreyim.
En sağdan açılmış.
Teksin kanka, oyna ya. Eline sağlık. Bir de solunda.
Helal. Tüh be.
Yok kanka canım kalmadı.
Bu kadar bahtsız olamayız.
Kanka.
Bir first aid'sizlik var ya, bitirdi gitti lan bizi. Artı 11 verdi ya. İyi veriyor puan ya.
Onu bayılttım, sağa bayılttım da.
Artı 7 verdim.
Moruk. Ah be Mami, birini alsam var ya oynardım ben orada ya.
Oynardın.
Kanka sesini kasamıyorum ki.
Aa bu adamlarmış lan.
Düşer düşmez oradan geliyor, buradan geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor. Ses kasamıyorum ki.
Vallahi son adamdı değil mi?
Duyuyorum zaten. Ben çok güzel bir pozisyon aldım. Adamları duyuyorum. Soldaki adamı hani sağdaki adamı, ilerideki adamın hepsinin sesini alıyorum.
Hı hı.
Bağırıyorsun, sonra adam hareket etti mi durdu mu onu anlamıyorum.
Allah Allah.
Başaramadık aga ya. Vallahi çok güzel oynamıştım ya.
Başaramadın ulan.
Tüh. Elinize sağlık.
Başaramadın. Eline sağlık, güzel güzel. Let's go, verin hazır. Let's go. Bir mezarcı kalp spamı alayım.